Evet arkadaşlar, nasılsınız? Ha. Şimdi elimizi bir ısındırdık. Geçen el kim M V P'ymiş ona bir bakayım. Biz kazandık. Orası biliyorum dokuz.
Karşılaşma bulundu.
M V P'ye bakamadım. Ha, yazık. Püh, yazık olsun Balaki. Yine bu harita, neyse okey.
Açsana. Kanka ben dün gece saat dört, dört buçuk hatta beş gibi bizim gittiğimiz otelin ismini hatırladım.
Neymiş?
Smart Holiday Hotel.
Ne?
Smart Holiday Hotel.
Yazsana. Gerçekten bunun için mi aradın beni?
Gece dörtte aramadığıma dua et.
Fuck. Tam yaz onu bana.
Tamam. Yüzüne de kapattık. Al.
Karşılaşma.
Yare yare. Bu arada otel, size bir şey söyleyeyim mi? Asla çocuklu bir ailenin gidebileceği bir otel değil. Daha çok genç insanların gitmesi gereken bir otel. Çünkü çok sakin, sessiz, relax bir oteldi. Ee, işbirliği falan almadım. Şu an ben gittiğim için övüyorum. Ben çok sevmiştim o oteli. Size bir şey söyleyeyim mi? Biz akrabalarla gittik. Çok severim buradan. Yareciğim videolarımı izliyormuş yemek yerken. Öptüm seni. Ee, akrabalarla gittik. Ulan benim annem babam uyuyor. De havuzdan çıkıyoruz, böyle bir iki saat giriyorlar, sonra çıkıyorlar, odaya gidiyorlar, uyuyorlar. Aynı şekilde e, Yaren anne babası da bu şekilde yapıyordu. Yaren de uyuyordu. Oteli tek başıma geziyordum resmen. Full her gün tek başıma gezip dolaşıyordum. Bir de biz kaç gününe gittik? Dört mü? Beş mi?
Spike yerleştirildi.
İşte birkaç gününe gittik öyle. Ben çok eğlenmiştim. Çünkü çok güzeldi. Atmosferi falan da çok güzel. Böyle ım, yaz vibe'ı veren bir otel. Ama kesinlikle çocukların gideceği bir otel değil.
Neredesin?
Çünkü çünkü
Biri işaretlendi. Dikkat!
asla şeyi yok mesela. Nasıl desem?
B'de birden fazla düşman.
Şey. Çocukların eğle- eğlenebileceği bir şey yoktu. Bir kaydırak vardı ama ya kaydıraktı yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani o şekilde. Çok sevmişim. Ya biz Yaren'le bir ara buluştuğumuzda aklımıza şey takıldı.
Unutmayın. Mermiler acıtır.
Bizim eski otelin ismi neydi bakalım dedik. Ee, unuttuk.
Hadi hadi hadi.
Sonra gece bu gece dört beş gibi aklıma geldi. Otellere bakıyorduk. Smart Holiday Hotel diye bağırdım terasta, yukarıdaydık. Gecenin bir yarısı herkes uyuyor. Sesim neredeyse yankı yapacak. Her neyse takmıyoruz buraları. İşte o şekilde. Sonra dört beş gibi Yaren'i aramayayım dedim. Söver bana dedim. Bu yüzden <gasps> bu yüzden şimdi aradım.
Hemen. Neden bu el çok kötü oynuyorum? Ya bak bir git Allah aşkına ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
İşine, işine, işine.
Bir düşman kaldı.
Hayır. Hayır. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Spike kuruldu.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Anam ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne? Ne? Hadi be oradan.
Yavaşsın.
Ya bir bas git işine Sage.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görmedim. Vallahi görmedim. Küçük büyük en önemlisinden bu bu kadar sizleri bol öpüyorum, sizleri bol bol seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.